Hazreti Mevlana Hazretleri şöyle buyuruyor. Evliyaların yüreklerinden taşan mübarek sesler ve sözler İsrafil'in suru gibi dirilticidir. Onların gönülleri öyle bir gönüldür ki aşıklar onların vasıtasıyla mest olurlar. Onların gönülleri öyle bir cazibe merkezidir ki her düşünceyi ve sesi kendine çeker. İlhamın, vahyin ve sırrın lezzeti de onlardır. Eğer velilerin gönül namelerinden birazcık söylesem, bedenleri toprak olmuş canlar mezarlarından doğruluverirler. Ey gafil! Kulağını yaklaştır, velilerin namelerini duymaya gayret et. Zira o nameler sana uzak değildir. Onlar sıcak da söyleseler, soğuk da söyleseler, dediklerine kulak verip nasihatlerini tut. Tut da şu dünya hadiselerinin muhtelif tesirlerinden, sıcak ve soğuğundan, yani elem ve sururundan kurtul ki yakıp kavuran cehennem azabından azat olasın.
Peygamberimiz elhamdülillah Aleyhisselam Hazretleri Allah kabulün nurunda ziyade etsin inşallah. Allah'ın bir şefaat etsin inşallah. Tebliğ görevini hakkıyla yaptı. Hakkıyla yaptı böyle. Evinde rahat bir şey uyuyamadı. Doyasıya kuru arpa ekmeği yemedi. Doyasıya ayağını oturup istirahat edemedi böyle. Gece gündüze kalktı. Zamanla yarıştı böyle. Her şeyi gösterdi. İslam tebliğ işi. Peygamber tabi gitti. Din kime kaldı? Şu anda nöbet bize geldi muhteremler. Geldi böylece. Rabbim bize soracak mahşerde. Kullarım size İslam anlatıldı mı? Duydunuz mu? Duyduk. Siz ne yaptınız? Muhteremler, dünya fani, muhteremler, ömür kısa. Muhteremler. Bu toprak kimi yutuyor toprak, çürütüyor toprak. Muhteremler. İnşallah adı cemaatimiz İslam için çalışalım muhtemelen.
Allah Teala buyuruyor, sizden bir toplum cemaat olsun. Her yörede, her çevrede bizden bir cemaat olsun. Bunlar insanları hayra davet etsinler insanlara. Ve yine bunlar emri maruf yapsınlar. Yani Müslüman arasında da kim İslam'ı yaşayamıyorsa onlara bunu açsınlar. Ve nehi el münker. Ve yine o çevrede, o mahallede, o ülkede, toplumda günah işleniyorsa bunu da engellemeye çalışsınlar. Sıra geldi şimdi bizlere muhterem. Her birimize şu an, hepimize böyle. Yani İslam bayrağını taşımak, sancağı ileri taşımak, İslam için çalışmak, Allah'ın davet etmek hepimizin görevi. İslam'ın davette. Yani kişilerin geleni yapma gerekiyor muhtemelen böyle. Sevabı, çünkü bu peygamberlerin görevi böyle bu. Mesela günümüzde kitap da bunun gibi böyle. Kitap böyle bastırıp böyle ya da hazır kitabı mesela kişi böyle küçük bir şeye böyle mesela beğendiğini kişi bir okuyup dürüst olarak kişi bunlara böyle de verse sevabı 700'e katlıyor muhtemelen böyle. Gerçekten bunlar yan gelir muhteremler. Yan gelir böyle. Öyle bir yan gelir ki kişi ölse bile mezarda devam ediyor böyle. Mezar devam ediyor böyle. Tabi bunun gibi ilim neşretmekte az evvel okudum. Hadis-i şerif muhteremler. Mesela kitap yazmak, bunlara basılmak, dağıtmak, bu yollara koşmak da hep nedir bunlar böylece? Elhamdülillah hep bundan yan gelir muhteremler. Bir kitabı hiçbir şey duymayan insanlar vardır böyle. Okur, Allah sevap kudretine ona bir duygulanır muhteremler böyle. Bakar ki dünya hayatına boşluğunu anlar, tevbe dönüş yapar böyle. Ama senin haberin, benim haberim yok. Allah bunu biliyor mu? Yok. Allah bunu biliyor muhtemelen. Böyle biliyor böyle. O kişi dönüş yaptı. Ne kadar sevap kazanıyorsa bir misli ona sevabına baktı. Yani çok büyük bir kazanç hem de ahirete devam eden. Ölse bir kişi ne gelir böylece. Her türlü yayın yoluyla da yani gazete, kitapları, her şeye de İslam'ı tebliğe çalışma gerekiyor aziz cemaatimiz. İşte bunu yapan kişi ne oluyor? Allah'ın halifesi böyle. Allah'ın halifesi. Kur'an'ın halifesi, Peygamber halifesi oluyor muhtemelen.
Günümüzde de İslam'ı tebliğ etmek için muhteremler, demek ki her şeyden yararlanmak gerekiyor günümüzde de böyle. Tabi internetten, basında, radyo, televizyonda, sosyal medyayla, artık mesajlarla İslam'ı tebliğe çalışalım muhtemelen böyle. Allah'ın cihat, Allah'ın dinini yüceltmek, Müslümanın sayısını çoğaltmak, Müslümanları bilinçlendirmek Allah'ın cihat budur. Demek ki bizler Allah için çalışırsak, bir de bir kişi sebep olursak, o kişi tuttu mu elhamdülillah, tuttu mu, o kişi çalışır, 10 kişi oldu, 20 kişi olur, onun sebep olduğu kişiler sebep olurlar. Elhamdülillah İslam bu şekilde gelir. Tabi İslam geldi mi dünyaya, huzurda gelir muhtemelen. Bayramda olsun, yani tatil matil diye bir akraba ziyareti olsun. Yani bir insan bir yere giderken bile cihat niyeti olursa her adımına bak muhtemelen. Cihat niyeti böyle. Ne yapacak? Gittiği yerde bir şeyi yolda giderken birine, işte lokantada birine, otelde birine, gittiği yere birine bir şey anlatabilse. Ya da mesela kitap, mesela verme, dağıtma muhtemelen böyle. Kalıcı. Bunlar bu şekilde böyle. Günümüzde İslam bize kaldı muhtemelen. Yani bunu bilelim bakın böylece. Bunu bilelim. Yani yalnız işte dünya işimizi yapalım. Efendim çayımızı demleyelim. Haber dinleyelim. Gazete okuyalım. Maçları izleyelim. Bunun için yaratılmadık muhteremler. Yaratılmadık muhteremler. Yaratılmadık. Din omuzumuzda emanet, görev. Nöbetçiyiz. Nöbetçi muhteremler. Yani yaşadığımız şekilde yaşamak biraz çok tatsız muhterem bence. Yani kuru bir yaşayış böyle bu. Böyle. İslam'a çalışmadan, Kur'an'a çalışmadan böyle, Allah'ın dinine çalışmadan bu yaşayış yaşayış değil muhterem. Yaşayış değil. Elimizden geldiği kadar tabii kızmadan, kızmadan, gönlü kırmadan yapıcı olarak İslam'ı sevdirerek inşallah çalışalım. Hiç olmazsa çevremize bak muhteremler. Hiç olmazsa çevremize böyle. Çevremize İslam'a biraz yatkın olanlara onu ilgilenelim muhteremler. Gidelim, çağıralım mesela, gelelim bu şekilde onlara görüşelim. Onlara böyle sohbetlere getirelim, efendim kitaplar verelim, ben neler yapalım? Adı cemaatimiz. Ve bir kişi, bir insanı, o insan inancı olsa olsun anda, bir kişi bir insanı İslam'a getirebilmek için Ayağına gitsin, atlı adımlar fî sebillah bakın, cihat yolunda. İşte en kutsal görev bu muhteremler. Allah'ın dinine çalışmak böylece. Efendim bana ne? Hayır olmaz muhteremler. Bana ne olmaz böylece. Din bize kaldı muhteremler. Şu an biz nöbetçiyiz, görevliyiz şu anda. Bir bundan sorumluyuz. İşte Mevlamız buyuruyor. Allah'ın dinine malınızla, canınızla çalışacaksınız cihat. Hem de cihat kelimesi geliyor ki burada, yani son gayretinize kadar böyle. Malınızla, canınızla böyle şey. Din için nedir bu? Bir kişiyi İslam'a getirebilmek muhtemelen. Bir kişiye nasip olsa da o kişi hayatı boyunca çalışsa, çabalasa, bir tek kişiyi İslam'a getirse, o kişi için bu dünyadan daha hayırlı bak muhteremler. Hangi toplum, hangi ülke, hangi millet Allah'ın dinine çalışırsa, İslam'a çalışırsa, birbirine yardımcı olursa, bunların amaçları dünyayı aşmış, Allah'ın dinine sahip çıkarlarsa, bak Mevlam burada söz veriyor, ve uhra söz veriyor, Nasrun minallah. Onun Allah'ın mutlaka gelecek. Gelecek böyle. Ve fethun fütuhat. İslam fütuhatı gelecek. Hem de karip, yakın olarak Mevlam buyuruyor böylece. İşte adı cemaatimiz, tabi sahabeler, tabiinler, o selefi salihin mübarek kişiler, onlar böyle yaptılar muhtemelen böyle. Onun amaçları Allah'ın dinine çalışmaktı. Onların kalbi İslam diye yandı. Onların kalbi Kur'an diye yandı böylece. Öyle çalışıyorlar. Allah da sözün tabi tuttu muhteremde yardım etti. Ve beşşir müminin, arkadan Mevlam emri peygamberimize ve beşşir Muhammed'e müjdele. Kimleri? El müminin, bu vasıta müminleri müjdele. Yani böyle yaşayan müminleri onlara müjde ver. Hem dünyada Allah'ın yardımı gelecek, İslam fütuhatı gelecek, hem onların ahiretleri de dünyada hayırlı olacak.
Bilenlere ne devlettir, ay benim hocam sultanım. Küfür bidat her bir yanda, her şeyin Bittiği anda. Geldin böyle bir zamanda, ay benim hocam sultanım. Geldin böyle bir zamanda, ay benim hocam sultanım.